Değişen yaşam koşulları ve beslenme alışkanlıkları diyabeti, yani halk arasında bilindiği şekliyle şeker hastalığını dünyanın en önemli sağlık sorunlarından biri haline getirdi. Öyle ki Birleşmiş Milletler diyabeti salgın olarak tanımlıyor. Çünkü her üç saniyede bir kişi diyabete yakalanıyor. Diyabet önlenebilir mi? Diyabet hastaları ne gibi zorluklar yaşıyorlar? Tedavisi mümkün mü? İşte tüm bu soruların yanıtı haberimizde.
Dünya Sağlık Örgütü rakamlarına göre dört yüz milyona yakın diyabet hastası var. Bu da dünya nüfusunun yaklaşık yüzde sekizine eşit ve Birleşmiş Milletler hastalığın artış hızını göz önünde bulundurarak sıtma, tüberküloz ve AIDS'ten sonra diyabeti de salgın listesine aldı. Türkiye'de de durum farklı değil. Hastalık son on yılda yüzde yüze yakın bir artış gösterirken diyabetli sayısının da dokuz milyona ulaştığı tahmin ediliyor.
Artık prediyabet koroner arter hastalığı eş değer olarak kabul ediliyor. Ve prediyabetin de yüzde on üç nokta altı olduğu tespit edildi. Bu şu demek, ülkemizdeki her dört erişkinden bir tanesi ya diyabetik ya prediyabetik. Bu gerçekten alarm zillerinin ülkemiz içinde bu konuda çaldığı anlamına gelmekte.
Diyabet yani şeker hastalığı giderek artarken hastalığın ortaya çıktığı yaş da düşüyor. kırklı yaşların hastalığı olarak bilinen tip iki yani yaşam koşullarına bağlı diyabet artık on beş yaşındaki çocuklarda bile görülüyor. Diyabetin en yakın ortağı ise obezite. Her yüz çocuktan beşinin obez olması normal kabul edilirken günümüzde yüz çocuğun otuzu obez. Diyabeti uluslararası mücadele aşamasına getirecek kadar tehlikeli yapansa pek çok hastalığın birincil nedeni olması.
Koroner kalp hastalıklarının bir numaralı sebebi. Felç ve buna bağlı ölümlerin bir numaralı sebebi. Böbrek hastalıklarının bir numaralı sebebi. yirmi yaş üstü körlüklerin bir numaralı sebebi. İşte trafik kazaları dışında bacak amputasyonlarının bir numaralı sebebi.
Bir kere disipline bir hayat yaşamanız gerekiyor. Yediğinize içtiğinize dikkat etmeniz, insülin tedavinizi ve buna bağlı olarak doktorunuzun öngördüğü, diyetisyeninizin öngördüğü bütün yöntemleri doğru devam ettirmeniz. E, bu sırada o esnekliği de kullanarak kendi yaşamınızda da psikolojik olarak rahatlıklar hissetmeniz gerekiyor.
Peki diyabetin son yıllarda büyük bir ivmeyle artış göstermesinin nedeni ne? Cevabı basit. Değişen yaşam koşulları ve beslenme alışkanlıkları. Kısacası modern hayat.
Teknoloji İnsanların hayatına daha fazla girdikçe işte insanlar daha hareketsiz oluyor. Giderek kilo alan, daha hareketsiz bir e, grup oluşturdu.
Türkiye'de her dört kişiden biri diyabetli. Ancak toplum hastalık konusunda bilinçli değil.
İlk e, diyabet teşhisi konulduğunda altı gün hastanede kaldım. İlk üç dört günü hiç önemsemedim. Çünkü şeker hastalığını, bilgisizlik şu seviyedeydi. Şeker yemeyeceğim, o olacak bitecek. Zaten şekerle aram yok, bir problem de yok diye düşünüyordum.
Diyabetli bireylerin toplumda bazı şeyleri yapmadan yasaklı olduğunu ya da diyabetli çocukların işte bazı aktivitelerden uzak durması ya da diyabetlilerin bazı aktiviteleri yapamayacağı konusunda bir ön yargı var.
Ömür boyu süren bir kaygımız var. Ne olacağız biz? Gözlerimizi mi kaybedeceğiz? Böbreklerimizi mi kaybedeceğiz? Aslında e, iyi ve tedavi, e, tedavi ve takip edildiği zaman e, sağlıklı yaşamaları mümkündür. Ama bunun yanı sıra çok genç yaşlı olup da organ hasarı yaşayan gençlerimiz de mevcut. Çoğu bunu utanıyor, saklıyorlar. Hayatın her alanında, okulda, üniversitede, bir kafede, bir kız arkadaşının yanında bunu saklamak zorundalar.
Diyabetle uluslararası mücadele sürüyor. Ülkemizde de Sağlık Bakanlığı'nın yanı sıra Cumhurbaşkanlığı himayesinde Diyabeti Durduralım projesi yürütülüyor. Sivil toplum kuruluşları ise hem hastaların hem de toplumun bilinçlendirilmesi için çalışmalar yapıyor.
Senede beş bin diyabetli olarak Avrupa'nın en büyük diyabet köyünü kuruyoruz. Ee, bunun içerisinde de eğitim, beslenme, hekimler, e, spor, her türlü aktivite bulunmaktadır.
Peki diyabet engellenebilir bir hastalık mı?
Doğru beslenme, bu her zaman birinci sırada. İkincisi işte daha aktif bir yaşam, daha hareketli bir yaşam.
Birincisi basit şekerlerden uzak durmamız lazım, e, çay şekeri gibi. E, ikincisi azar azar ve sık sık beslenmemiz lazım. Uzun süre aç kalmamamız lazım, kan şekerimiz düşmesin diye. Bir de lif içeriği yüksek besinler, işte e, tam tahıllı ekmek, esmer ekmek gibi, işte e, bol sebze, meyve gibi besinleri tüketmemiz gerekir.
Azar azar ve sık sık derken bu öğün araları ne kadar aralıklı olmalı?
üç saat dört saat olabilir. E, düzenli ana öğünler, sabah kahvaltısı, öğle yemeği ve akşam yemeği, bir de bunların aralarında ara öğünlerin muhakkak olması lazım.
Uzmanlar sağlıklı beslenme diyabeti önleyebilir diyor ancak her gün tükettiğimiz gıdalar bize gizli tuzaklar kuruyor. Her gün tükettiğimiz gıdalarla aslında vücudumuza farkında olmadan şeker yüklemesi yapıyoruz. Örneğin kahvaltıdan sonra bir bardak portakal suyu içmek isterseniz, üstelik büyük bir bardak tercih ederseniz vücudunuza on küp şeker girmiş oluyor.
Küçük bir bardak e, ve taze sıkılmış meyve suyu gün içerisinde içiyorsak o günkü basit şeker hakkımızı kullanmış oluyoruz. Artık o gün çayımıza ve kahvemize şeker ilave etmemize ve tatlı bir besin tüketmemize gerek kalmamaktadır.
Dünya Sağlık Örgütü'nün şeker tüketimine dikkat çekmek için hazırladığı raporda gıdalardaki şeker miktarı küp şeker ölçüsüyle tanımlandı. Buna göre elma dört, muz üç, mango dokuz, bir teneke kutu gazlı içecek yedi ve iki top meyveli dondurma yirmi beş küp şeker içeriyor. Vücudun günlük ihtiyacı olan basit şeker miktarı işte bu kadar. Yani sadece altı küp şeker. Ancak siz gün boyunca işte böyle bir menüyü tüketirseniz böyle bir bardak dolusu şekeri tüketmiş olacaksınız.
Şekerin fazlası vücudumuzda yağ olarak depolanıyor. Dolayısıyla kiloya sebep oluyor.
Diyabet hastalarını yaşam boyu sürecek bir maraton bekliyor. Ancak bu hastalık çözümsüz değil. Diyabetliler alınacak önlemlerle insülin kullanımını bırakacak noktaya gelebiliyor.
İyi yönetildiği zaman da tüm insan hayatı boyunca hiçbir sorun çıkarmaz. Tip iki diyabet olup da e, ideal kilosuna dönen, kilosu fazlaysa, düzenli spor yapan, düzenli olarak kilo veren insanların tamamına yakın insülin kullanıyorsa, insülin kullanıyorsa insülini bırakıyor.
Doğuştan insülin hormonunun salgılanmadığı tip bir diyabet için özellikle anne babaların çok dikkatli olmaları gerekiyor.
Diyabet sinsi bir hastalık. Toplumlarda diyabetiklerin üçte biri tanı al- almayabilir. Üçte biri tanı almadan yaşarlar. Bir kısmı tesadüfen ortaya çıkar. Mesela göz rahatsızlığı nedeniyle hekime gitmiştir. Göz hekimi göz dibine bakar. Diyabete ait orada hasarları görür ve kan şekerine bakıldığında yüksek çıkar. Veya başka bir nedenle hekime başvurur. Yine kan glukoz düzeyine bakıldığında yüksek çıkar. Bu şekilde tespit edilebilir. Ama genel geçer yakınmalar neler dediğimizde çok su içme, çok idrara çıkma, iştahın artması, aşırı kilo artışı veya hızla kilo kaybı, bazen nadir görülen işte bulanık görme, sık idrar yolu enfeksiyonu, geçmeyen enfeksiyonlar gibi semptomlar görülebilir ama bunların hiçbiri görülmeden de diyabet ortaya çıkabilir.
Tip bir diyabet hastaları için de yeni tedavi yöntemleri umut vaat ediyor.
Bu grupta hiç insülin salgılayan hücre olmadığı için e, hücre nakli birinci planda yaptığım şey. E, ikinci planda işte kök hücreden insülin salgılayan hücre oluşturarak yapma. Bunların her ikisi de uygulama noktasına geldi.
İlk yıl sonuçları yüz güldürücü. İlk yıl bu, bu vakaların yüzde seksen beşi yaklaşık hiç insülin kullanmıyor. Ama ikinci, üçüncü yıl artık giderek o oran düşüyor. Bunun düşmesinin altındaki nedenlerden bir tanesi de immünsüpresif olarak verilen ilaçların da aynı zamanda diyabete yol açıcı etkilerinin olması.